TYT'de 298. olmuş biri olarak bu videoda sizlerle beraber TYT'nin konuşulmayan %50'lik kısmını konuşacağız. Yani ne demek istiyorum? TYT %50'si bilgiye dayanan ama kalan %50'si ise psikoloji, motivasyon, hız, taktik gibi şeylere dayanan bir sınav. Biz hep genelde %50'lik bilgi kısmı konuşulur, anlatılır ama geri kalan bu %50'lik kısımdan çok bahsedilmez. Bu videoda örnek bir deneme üzerinden, Endemik Yayınları'nın 8'li TYT genel denemesi üzerinden sizle beraber bizzat benim sınavdaki taktiklerimi, sizlere önerilerimi konuşacağız. Deneme çözer gibi sayfaları çevireceğiz. Her sayfaya özgü, her branşa özgü sizlerle ben nasıl deneme çözüyordum onu paylaşacağım. Endemik Yayınları'nın denemesi üzerinden anlatacağım. Endemik Yayınları'nı çünkü hem çok beğeniyorum hem kendim çözmüştüm sınav senemde. Endemik Yayınları'nın ÖSYM tadında soruları var ve zaten mottoları da gerçek sınav deneyimi. Ki bu cümlenin altını da sonuna kadar dolduruyorlar. Gerçekten sınava yakın, sınav ayarında hem zorluk seviyesi anlamında hem kalite, özgünlük, müfredat anlamında ÖSYM'yi çok yakalanmış bir yayın. Ben de koçluk yaptım öğrencilere zaten çok sıkı bir şekilde tavsiye ediyorum ve beraber bu denemeleri de çözüyoruz. Yeni nesil endemik sorular içeriyor. Soru bankalarından belki hatırlayacaksınızdır. Bazı soruların üzerinde böyle endemik sembolü var. Aslında ne demek endemik zaten biyolojiden belki hatırlarsınız. O yöreye özgü, başka yerde bulunması, işte yetişmesi, yaşaması ihtimali olmayan canlılar, bitki veya hayvanlar her neyse. Endemik sorularda endemik yayınlarına özgü sorular arkadaşlar. Gerçekten başka yayınlarda bulamayacağınız tarzda güzel sorular yer alıyor bu denemede bolca. Ve tamamı da tabii ki video çözümlü diyorum. Ben de şu an TYT genel denemesi var ama tabii ki endemik yayınlarının diğer tüm branş denemeleri de mevcut. Aşağıdaki linkten siz de onlara ulaşabilir, kolayca satın alabilirsiniz. Ve hazırsanız deneme çözümüne başlayalım.
Tabii söyledim ya. Tabii o gün. Dedim ya.
Ben denemeyi hazır ederken sizin de ortama biraz göz gezdirmenizi istiyorum. Bir adet ÖSYM kalemi ve silgim, bir adet kronometrem. Deneme sınavım haricinde ortamda bir şey bulunuyor. Bir de suyum bulunuyor burada. Kadraj dışı siz görmüyorsunuz. Sizlerin de daha böyle sade bir ortamda deneme çözmenizi tavsiye ederim diyorum ve deneme çözmeye başlıyorum. İlk sayfadan söyleyeceğim bir şeyler var arkadaşlar. O da şu ki bence denemeye Türkçe ile başlanmalı. Çünkü insan zihni ilk 50 dakika bir şeylere maksimum odaklanma kapasitesine sahiptir. 50 dakikadan sonra gitgide o odaklanma kapasitesi, verimi düşer. Ve bu 4 branş arasında da en çok Türkçe'de odaklanmaya ihtiyaç duyuyoruz. Özellikle o paragraf sorularında. Dolayısıyla Türkçe ile başlamanın en sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ben de Türkçeden başlıyorum dedim ve başladım. Şimdi asıl sınavda başıma gelen bir olay üzerinden size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Türkçe benim asıl sınavda TYT'de buradaydı. Tamam mı? Burada 4 tane soru vardı. Ben birinci soruyu çözdüm, işaretledim. Sorun yok. İkinci soruya geçtim, okuyorum. Tam böyle işaretlemek üzereyim. Bir iki şık eledim derken insanlar... Geliyor mu bu ses? Bu ses. Sayfa değiştirmeye başladılar. Ve ben dedim ki ne oluyor? Ne oluyor? Yani Ben daha ikinci sorudayım. İki sorum daha var. İnsanlar sayfa değiştirmeye başladım. Ama size en son ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar uzatmadan. Ben sınavda çok şükür 298. oldum TYT'de. O sınıfta bilmiyorum başka var mıydı ilk 300'e girebilen TYT'de. Yani şunu demek istiyorum. İnsanlar sizin önünüzde, belki de o sınıftaki insanlar o 4 sorunun belki de 3'ünü boş bırakıp geçtiler. Belki hiçbirini çözemeyip geçtiler. Bilmiyorum, belki sırf moral bozmak için sayfa değiştiriyorlardı. Her şey olabilir ama o sınavda sizin buna çok takmamanız lazım. Bunun odağınızı kaybetmesine izin vermemeniz lazım diyerek ilk sayfadan böyle bir tavsiyede bulunup geçiyorum. İlk sayfaya dikkat edin. Psikolojinizi daha en baştan başkalarının eline, vicdanına teslim etmeyin. Olabilir. Siz o şekilde çözmüşsünüzdür. Sorun yok. Şimdi devam ediyorsunuz. 7. 8. 10. sorulara geldiniz. Arkadaşlar kalbinizde bir çarpıntı olacak. Güp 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 çok hızlı atacak kalbiniz. Çok sert çarpacak. Bu asıl sınavda olacak bir şey tabii ki. Yani öyle evde orada burada çözdüğünüz denemelerde olan bir şey değil. Bu olursa takmayın çünkü bu kimisinde 18-20. soruda, ben de 10-15. soruda geçiyordu bu. Ama kimisinde 18-20. soruya geldiğinde geçiyor. Bu heyecan geçip bitecek, öyle söyleyeyim. Şimdi 20-25. sorular arasına geldiğimizde Türkçe'de artık iyice böyle dikkatin dağılmaya başladığı, dikkat hatasından dolayı paragraf sorularında birçok yanlışın çıktığı, basit yanlışların, üzücü yanlışların çıktığı yerdeyiz. Burada sizlere ufak bir tavsiyem olacak. Ben 20-25. sorular arasına geldiğimde artık fark ederdim. Böyle diyelim ki 23. soru, aynı paragrafı böyle birkaç defa okumam gerekirdi sorunun doğru cevabına ulaşabilmem için. Tek atamazdım yani paragraf sorularını. Öyle olduğunu anlardım ki birazcık benim dikkatim dağılmaya başlamış. Ne yapardım peki o zaman? Hemen suyuma el atardım. Gözlerimi kapatırdım şöyle. Bir derin nefes alırdım. Çok olmamak kaydıyla bir iki yudum. Suyumdan yudumlardım ve o ufak 10-15 saniyelik mola benim tekrar odağımı kazanmama sebep olurdu. Sizler de kendinize başka şeyler bulabilirsiniz. Kiminiz işte Sherlock'taki gibi zihin sarayı düşünüp onu hayal edebilir. Kiminiz başka bir şey, bilmiyorum. Ben böyle bir şey yapıyordum. Çok etkili oluyordu. Türkçenin kalan sorularını da gayet güzel bir şekilde çözüyordum. Şimdi şuna dikkat edin. Bence Türkçe'de boş bırakmamalısınız. Yani ben Türkçe'de hiç boş bırakmazdım. 40 sorunun 40'ını da çözer. Öyle matematiğe geçerdim. Lütfen o odaklanma sıkıntısı yaşadığınız 20-25. sorularda birçok insan şunu yapıyor öğrenci. Atlıyor Türkçeyi. Kalan 10-15 soruyu bırakıyor. Bunu yapmayın lütfen. Bu yapabileceğiniz en büyük hatalardan bir tanesi. Türkçe'de yine işte dil bilgisinden belki bir soru bıraktığım olabiliyordu. Siz de belki dil bilgisinden bırakabilirsiniz. Aklınıza o an gelmiyorsa sonradan bakmak için, ama Türkçe'den olabildiğince boş bırakmadan geçin. Nereye? Sosyale değil, ben matematikle devam ediyordum. Türkçe, matematik, fen, sosyal klasik sıralamasını izliyordum. Çok da öneririm. İlk aşamalarda sosyal yetişmiyor. O yüzden birçok öğrenci matematiği sona atıyor vesaire vesaire sosyal yetiştirebilmek için. Ben öyle yapmadım. Sosyal evet bir uzun bir zaman yetiştiremedim. Süre yetmedi ama Hızlandıkça sosyal de yetişmeye başladı ve en doğru sıralamanın ben bu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi geldim matematiğe. Dediğim gibi matematiği sona bırakmak riskli. Ben tavsiye etmiyorum. Matematikte ilk 15 soruya şu açıdan çok dikkat edeceksiniz. Problemler başlayana kadar olan kısım, yani ilk 15 soru derken genelde çok zor sorular değildirler. İşte rasyonel sayı, üslü, köklü, temel kavramlardan vesaire çıkar ama işlem hatasının çok yapabileceğiniz sorulardır. Yani işte çarpma yerine bölme, işte toplama yerine çıkartma vesaire bir şey yaparsın, tak soru gider. O yüzden lütfen dikkatinizi güzel toparlayın. Bu 15 soruda dikkat hatası yapmamaya özen gösterin. Burada problemlere başladıktan sonra 10 soru problemler diyelim ki işte 15'ten nereye 25'e kadar vesaire. Buradaki size en büyük tavsiyem ise şu olur: oyalanmayın. En çok süre kaybettiğimiz, en çok yavaşladığımız, zaman kaybettiğimiz yer genelde problemlerdir. Buradaki 10 soruluk kısımdır. Bu arada Türkçeden ben yaklaşık 50 dakikada vesaire çıkardım. Onu da söyleyeyim. 50-55 dakikada 40 soruluk Türkçeden çıkardım. Matematiğe gelelim. Matematikte de dediğim gibi problemlerde oyalanmayın. Efendi gibi yapamıyorsanız yapacağınız şey şu ya. Aldın kalemi, boş. Yani güzelce işaretledin ki tur attığında, geri döndüğünde tekrar o sorunun boş olduğu dikkatini çeksin direkt. Arama yani böyle nerede boş soru diye. Kocaman işaretini bırak. Tamam, sorun yok. Boş bırak. Boş bırakmayı bilmeniz lazım. Boş bırakmak da bilmediğini bilmek de bir erdemliliktir. Baktın çok fazla işlem hata, çok fazla işlem oluyor. Sonuca ulaşamıyorsun. Yapıyorsun ama sonuç çıkmıyor. Şıklarda yok. Tamam de sorun yok. Ben hani bu aşamada ilk etapta tek atamadım bu soruya. Boş bırak geç. Tamam, burada süreni katletme. Matematikte ben çok boş bırakırdım. Hatta asıl sınavda da matematikte 5 tane boş bırakarak fene geçtim. O yüzden boş bırakmayı bilmek lazım. Çok bu konuda ille çözeceğim çözeceğim deyip de süre katletmeyin matematikte sorularında. Özellikle geometride yine bunu çok tekrarlamak istiyorum. Boş bırakın yine. Neden? Çünkü geometri özellikle şöyle bir ders. Yani o an o şeyi göremeyebilirsin. Yani burada rastgele sallıyorum. Sorunun çözümünün böyle olacağından değil. Yani sen bunu böyle yaparsın. Aslında şunu şöyle yapman gerekir. Bir sonraki aşamada da onu denersin. O yüzden o an geometride hani o şeyi göremiyor olabilirsin. Ama aradan bir fen sosyali çözdükten sonra diyelim ki yarım saat sonra geri o soruya döndüğünde başka bir bakış açısıyla o soruya yaklaşacaksındır. O yüzden özellikle geometride de yine boş bırakmaktan çekinmeyin. Fen sosyal ikilisine geldiğimizde ise burada hız çok önemli. Bu 40 soruyu olabildiğince hızlı çözmeye çalışın. Bu konularda da fen branş denemeleri, sosyal branş denemeleri çözerek yine endemiğin branş denemelerini hani öneririm bu konuda. Bunları çözerek fen ve sosyalde hızlanmaya ve bu iki derste toplam 30-40 dakika arası bir sürede çıkmaya çalışın. Böyle yaptığınızda işte matematik ve geometride boş bıraktığınız sorulara rahat rahat dönebilip oradaki o göremediğiniz soruları nete çevirme imkanı bulacaksınız. Ama fen ve sosyalde çok zaman kaybederseniz, burada öyle bu 40 soruya işte 45-50 dakika zaman harcayacak olursanız matematiğe döndükten sonraki o boş soruları yetiştiremeyeceksinizdir. O yüzden o konuda bu fen sosyal adına hızlı olmaya özen gösterin. Fen sosyalde de ben boş bırakmazdım. Yani boş bırakma hakkını bir tek matematikte kendimde buluyordum. Çünkü buralara geri dönmek istemiyordum. Öyle bir lüksüm, zamanım yoktu. Fen sosyalde ilk seferimde hepsini çözüp geçiyordum. Sosyal biliyorsunuz yani Genelde yorum çıkıyordu fakat yavaş yavaş bilgi de işin içine girmeye başladı TYT adına. Hangi sınav nasıl geleceği belli olmuyor. Coğrafyaya özellikle çalışmak lazım. Yine tarihe biraz bakmak lazım. Felsefeye ve dine de böyle çok hızlıca kavramlara vesaire baksanız çalışma açısından diyorum güzel olacaktır. Eşit ağırlıkçılar sosyal derslerinde iyi bir net, 15 net ve üzerine ulaşmadan çok fene girmelerini tavsiye etmiyorum. Sayısalcıların da fende yine 13 15 net üzerine çıkmadan sosyale çok bakmalarını, çalışma anlamında bakmalarına, sosyal çalışmalarını çok tavsiye etmiyorum. Yoksa denemede mutlaka ben bir sayısalcıyım diyelim ki, yani bu harita sorusunu yanlış yaptım. Mutlaka bunun çözümünü izleyin ki çözüm izlerken de çok şey öğreneceksiniz arkadaşlar. Bir de birkaç sallama şeyinden bahsetmek istiyorum. Diyelim ki şu soruda bir şık elediniz, 4 şıkkınız kaldı. Eğer hislerinize güveniyorsanız sallayabilirsiniz. Burada ne kar ne zarar var. Yani sallarsanız da sallamasanız da hani kar zarar şeyi yok. Ama 2 şık elediniz ve 3 şıkka düşürdünüz siz soruyu. Kesinlikle istatistiksel olarak bunu tek seferde söyleyebildim. Olasılıksal olarak sallamanız sizin karınıza olacaktır. Yani iki şık eliyorsanız kesinlikle sallayın. Hangi derste olursa olsun. Biraz destekli sallamaya gayret edin. Destekli sallayamıyorsanız bile soru yok, sallayın. Çünkü 3 şıkka indirdikten sonra hani artı 1 net mi eksi 0,25 mi, artı 1 net gelme ihtimali daha yüksek. İstatistik olarak sizin net anlamda ileri geçmeniz daha yüksek diyorum. Sosyal yaptınız arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Geri matematiğe geliyorsunuz ve matematikte de diyelim ki kaç tane boşunuz vardı? 7 tane, 8 tane, her neyse bilmiyorum. Onları zaten bu şekilde işaretlemiştik. Çok kolay bir şekilde görebiliyorduk sayfaları çevirirken. Güzel bir şekilde sırayla bunları yapmaya başlıyorsunuz. Tekrardan güzelce tabii ki hemen eski işlemleri silin. Bu da önemli çünkü eski işlemlerin orada olması sizin tekrar aynı hataları yapmanıza sebep olabilir. Bir soruyu yeniden çözecekseniz şurayı şöyle bir temizleyin. Yeni bir bakış açısı kazanmak için bu önemli. Yoksa orada eski hatalar durdukça eski hataları tekrarlama ihtimaliniz de yüksek olacaktır diyorum. İlk aşamada hani genel hatlarıyla sizlere hani taktik tavsiye açısından önereceğim şeyler bunlardı. İsterseniz branş branşta daha detaylı, hani video çok uzun olmaması için bu şekilde yaptık ama branş branşta daha detaylı taktikleri, tavsiyelerimi sizlerle paylaşabilirim. Videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi çalışmalar.